Hey yo! Merhaba, bugün bir mob oylaması yayınlandı ve geç gittiğimden dolayı çok geç izledim. İncelediğim kadarıyla sandıklarla uğraşan ve onları yumurtalarla dolduran bir yaratık ve mağaralarda size gözetleyen bir başkası gibi bir söylemde bulunuyorlar. Şapkaların etrafında hareket eden bir diğeri gibi böyle bir yaratıktan bahsediyorlar. Bu belirsiz. Büyük ihtimalle Yeşilçalı abim gibi bir şey gelecek. Ancak şimdiye kadar bildiğimiz tek şey buysa ilk mobun sandıkları açabileceğini ve içine eşyalar yerleştirebileceğini varsayarsak kullanışlı gibi gözüküyor. Düşünsene sandıkları açabilen bir mob. Büyük ihtimalle bununla eşya taşıttırabiliriz. Yani şu an günümüzde yaptığımız hunili sistemler var ya. Aynen onlara gerek kalmayabilir. İkinci mobun ne olduğu konusunda çıkarım yapabilecek çok az şey var. Hareketli şapkalar. Aklıma pek bir şey gelmedi. Yorumlarda sizce hareketli şapkalar dediğin ne olabilir, bundan bahseder misiniz? Ama bence çok anlamsız bir mob. Tommy adam. <laughs> Ne olur. Ne olur buna kazandırmayın.